Hafta sonunu yine boş geçmeyelim deyip Ali'yi almaya gidiyorum. Evet. Buralarda bir yerde. Evinden alıyorum Ali'yi. Yüz görümlü istiyor. Çıkmıyor yoksa. Arayalım bakalım. Bugün Şile taraflarına gideceğiz. Bir yaklaşık dört beş saat falan arazi, yol, yani asfalt yol karışık bir şekilde bir sürüş yapacağız. Sakin. Ah, hadi bakalım. Telefon da kapalı. Ha ha ha. Tamam. Tamam tamam. Valla bir Şile taraflarına falan gideceğiz. Evet evet. Güzel ama ya şu an sabah bir yağdı da. Ha. Geldi. Ali neredesin Ali? Gel kankacığım.
Abi senin kanki.
Nereye gidiyoruz?
Bize?
Ne, tamam, bana yolu tarif edersin.
Ha, tamam tamam. Ne oğlum arkaya ne yapmışsın?
Bir şey yapmadım. Kuş sıçmışlar.
Tamam.
Düz mü gidiyorum?
Aynen aynen.
Tamam. Gördüğünüz gibi Ali hazır değil. Önce eve, sonra hazırlanacak. Öyle çıkacağız. Sağ sol.
Sol yap.
Geldik Ali'nin evine. Kıyafetlerini giyip çıkacak. Ali'de Tenere altı altmış var. Aa, kamerayı alsın ya. Aa, şimdi de kamerayı alsın. Ayağındaki mi?
Tek geçmiyor ama şuradan vuruyor bak şuradan.
Allah Allah.
Mesela yedi var olacak.
Ha, Y D S'nin olduğu yer. Evet, Y D S'nin ayakkabısında şey var, koruma var.
Yedi kurma var orada ama sadece sağ taraf.
Ali, sağlam bir araziye gireceğiz. Hazır mısın?
Kanki neresi gideceğiz oğlum sağa?
<laughs>
Gireriz de şuradan gideriz.
Şey yaparız ya, traktör falan. Sendeki kamera ne?
Kanki bendeki kamera
üç yüz altmış. Ha, Insta üç yüz altmış. E bunu ha öne bağlayamayacak mısın? Ama bir işe yaramaz ki.
bağlıyorum ben buraya da şimdi çubuğunu getirmedim.
Ha, keşke getirseydin. Önden de bir açı alırdık. Neyse fark etmez. Zaten sende de var, bende de var. Ali kaç binde senin makine?
Sen.
Of maşallah, ama temiz bakmışsın.
Temiz ya daha da temiz olur ya.
Olsun. Aa, heyecanlı mısın?
Evet sanki.
<laughs>
Standart yani.
Allah.
Şarjım bol herhalde.
Efendim?
Şarjım bol herhalde.
Şarjım bol ya. Doldurdum bir tane de.
Kameranın.
Yedek, evet. Kendi şarjım da bol, kameranın şarjı da bol. Hadi bakalım o zaman gidelim. La Ali. Oğlum biraz bas lan. Scooter gibi gidiyorsun. Hadi bas. Bu kadar gidiyor diyor. Altında sanki yüz yirmi beşlik makine var. Haydi Ali, yapabilirsin dostum. Adam yüzün üstüne çıkmıyor ya. Şaka gibi. Rampa aşağı saldım mı zaten yüzü geçiyor. Demek ki salmıyordu. Aha kayboldu. Vallahi yüz on ikiyi görünce kayboldu. Ay Ali Ali. Şimdi ilk durağımız neresi? Ee, gözlemecilerin olduğu yer. Şile'ye gitmeden önce muhakkak uğranılması gereken bir yer. Aç karnımızı doyuracağız. Aç ayı oynamaz misali. Hava mükemmel. Yerler hafiften ıslak. <laughs> Bakalım nasıl bir gün olacak. Merak konusu. Evet, şöyle biraz kestireyim ben. Ali'yi bekliyorken gelince ses verir herhalde. Bakayım. Ha. Şöyle bir sağdan sağdan. Şöyle devam edelim.
Five minutes later.
Uyandı mı? He tamam. Oğlum hadi lan bas bas bas.
You. <laughs> Bravo Ali. Yeter bu kadar. Bu kadar aksiyon yeter diyor Ali. Biraz kalktım tamam diyor. Helal olsun sana be. Baksana. Aksiyon sever Ali. Merhabalar. Burada bir kaza olmuş. İnşallah can kaybı yoktur. Ki yok gibi sanki. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Hocam geçmiş olsun. Oo, fena girmiş bariyere. Yıllar geçti, gelmedin ki sen. Bekleyeli yıllar geçti, gelmedin ki sen. Saçlarıma kırlar düştü, neredesin sen? Sa- saçıma kırlar düştü ya. Bütün araçlar gelip geçiyor beni ya. Çok zoruma gidiyor. Aa geldi. Neredesin oğlum sen ya? Vay arkadaş ya. Azıcık bas la, bas ya. Neredesin sen? Saçlarıma kırlar düştü. Neredesin sen? Neredesin sen Ali? Neredesin sen?
Buradayım be, buradayım.
Gitmeden önce muhakkak uğramanız gereken bir yer söylüyorum size. Saklıgöl. Şile'nin hemen karşı tarafında, orman içerisinde yer alan bir göl. Herhalde ondan dolayı da Saklıgöl demişler. Güzel bir yer. Yan tarafında böyle gölün kenarlarında şey var, işletmeler var. Oturup yemek, çay, çorba içebileceğiniz bir yerler var.
Bakın sol tarafta böyle gözlemeciler falan var. Şirin bir yer yani. Muhakkak buraya uğrayın derim. En azından buraya gelip bir çay may bir şey içersiniz. Hop. Diye Saklıgöl'e gider. Şerif ablanın yerine Şerif abi bakıyor. Evet. Şirin köyün ismi ne acaba ya? <laughs> Allah'ım şuraya bak. Yavaş gidiyorum çünkü Ali'yi bekliyorum. Her zamanki gibi. Bu taraflara araçlarla girirseniz böyle A T V turları oluyor. Bunlara da katılabilirsiniz. En önden rehber eşliğinde. Siz de böyle arkadan onları pıtı pıtı takip ediyorsunuz. Ne kadar keyif verir bilmiyorum ama şu bindiğimiz motor kadar keyif vermez. Bak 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 ne yapıyor. Ama ve lakin biz buradan soldan kayalım istiyorum. Ali gel. Çünkü şuraya girip şey yapmayacağız. Oturmayacağız. Sağ tarafından bir drone görüntü alacağım. Aha, burası mıydı lan? Yoksa burası mıydı? Yok, burası değil. O burası değil. Değil. Olmaması lazım burası. Dön gari dön. Şu soldan gireceğiz, gel. Gel. Motorda dişli lastik yok. O yüzden çok da fazla çamura girmek istemiyorum. İnşallah buradandır yol. Yoksa buradan da yukarıya. Aynen. Buradan değil galiba ya. Neyse, gelmiş bulunduk. Orası Saklıgöl işte. Burayı drone çekmek istiyorum ben ama nasıl çıkacağım? Teyze, bu üst yola nereden çıkarım? İlk sağdan mı? Oo, orası çok sert ama ya. Döneceğiz gari artık. Lan eşek gibi bağır. Hafta sonu insanların uğrak yeri işte burası. Aha, Ali de geldi. Döneceğiz. Ali şuraya çıkacağız. Bak A T V'ler gidiyor. Bak bak gidiyor yukarıdan. Gel. <laughs> İnşallah çıkabilir Ali.
Buradan değil.
Sanki geziniyor gibi geliyor bana.
Şey değil mi? Burada mı? Çamurda mı?
Çamurda değil kanki, asfaltta.
Oğlum ciddi anlamda sen var ya öyle yavaş gidiyorsun ki. Bir ara uykum geldi. Ben uyudum falan yani.
Kanki sen şey yapma, beni bekleme ya. Sen git.
Olur mu lan? Birlikte yola çıkıyoruz. Ben arkamda adam bırakmam.
Yok o öyle değil ya. Ben bunu da çıkaracağım. Piştim ya.
Çıkar hadi çıkar.
Fena piştim var ya.
Uyan Ali uyan. Uyanmaz oldu.
Sen benden istediğin çekim mekim bir şey varsa onları yapalım kanki. Oğlum arabayı gördün mü? Araba nasıl paket olmuş?
O şarjım var mı?
Nasıl kaydı orada?
Görmedim ki lan, ben de seninle birlikte geldim işte.
Ha, düşünsene şimdi oraya hızlı girdiğimi.
Orası şey ama ya muhtemelen çok sert girdi oraya diye düşünüyorum. Ondan mütevellit.
Poşet var mı? Neyse bak.
Şu an Saklıgöl'deyiz. Bir drone çekimi aldım. Çekimi yapacağım. Buraya bayağıdır geleceğim geleceğim deyip erteledim.
Az ne kadar kaldı ya? Ben
Çekimlerimizi yaptık. Şimdi Şile'ye doğru geldik.
Hayır. Burası İstanbul'a yaklaşık bir saat mesafede. Buraya geldiğinizde böyle sanki tatil köyündeymişsiniz hissiyatına kapılıyorsunuz. Ava gibi. Turistik bir yer. Yazın çok kalabalık oluyor. Gerçi kışın da kalabalık da. Burası yaz kış fark etmiyor ya. Güneş olsun yeter. Şimdi burası hem deniz fenerine yakın hem de kaleye yakın ya. Orayı bir çekelim.
Biraz da böyle şey motorla da çekim yapalım kanki.
He, öyle yapacağız ya. Seni daha seni daha hard araziye sokacağım Ali.
Atlara gireceğiz ya. Kart kalmadı ki.
Aa, öyle deme ya.
Ben giderim kanki, beni biliyorsun. Yavaş yavaş gidiyorum.
Evet. Gidersin.
Takılana kadar. Oğuz nerede? Oğuz yurt dışına mı çıktı?
Oğuz Ba- Balkanların Fatihi.
Vay amına koyayım ya.
Balkanları <laughs> Balkanları geziyor. Bu ne? Top. on dokuzuncu yüzyıldan kalma. Hoppa. Evet. Çıkarken kayarım buradan.
Yani kanki en kötü çekeriz.
Ha?
Çekeriz en kötü bakayım.
Çıkarız ya.
Çıkar mıyız? Ha?
Oradan mı inelim?
İ- O iniş, iniş fark etmez de.
Oradan çıkarız.
Fark etmez diyorum. Çamur sıkıntı yoksa inmeye inilir de. Adamda dört çarpı dört var tabii, gitmiş oraya. Bizde de dört çarpı iki var. Evet. Gel tam sol yap gel. Şimdi sol yap Ali. Sol yap diyorum, sağ yapıyor. Bu çocuğun her şeyi ters. Allah'ım yarabbim ya.
Yattım oradan.
<laughs> Ben sana gelme dedim zaten. Oy burası kayıyor. Ali çok fena kayıyor burası. At. Ali motoru bırak it. Motoru bırak it, kayıyor burası. Biz buradan çıkamayız.
Ali buradan çık. Ben sana hiçbir şey demiyorum var ya. Ben Afrika ile çıkamadım. Çünkü çok gevşek bir şey var, yapısı var. Ee, motorda da şey yok, dişli lastik yok. Hadi hadi yaparsın sen. Şurası bak. <laughs> Evet arkadaşlar, Ali'yi izliyoruz. Ali.
Hızlanmam lazım.
Hızlanman lazım. Güzel, o da güzel. Hadi. Sen çıkarsın buradan. Ha. Lastik boşa gidiyor, evet.
Ya ne güzel.
Çıkamaz ya, mümkün değil.
Biraz seri gelmesi lazım.
Yok, kurtarmaz. Çok kayıyor. İşte burası çok çok sıkıntı.
Geri gideceğim, döneceğim.
Geleyim mi yardıma? Dönme dönme Ali, yardıma geleyim mi?
Sanki gitme bu tekerleklerle.
Tamam oğlum, bekle, yardıma geleyim ben. Allah Ali. Dur dur dönme. Birlikte çıkaralım. Hayatta çıkamaz oradan bak. Neyse düşersen içerik çıkar.
Nereden, nereden gelecek biliyor musun? Şu çalıların arasından direkt hızlanıp direkt karşıya çıkacak.
Çıkamaz abi.
O çalılardan geçer lastik.
Oradan da çıkamaz.
Çamurda kalıyor.
Oradan geçer. Oradan geçer de buraya gelince yok, orası daha sıkıntı.
Başka yok mu şuradan çıkış? Benim dediğimi yapacak. Yani o çalıların arasından
Oradan da gelse çıkamaz. Zemin çok sıkıntı. Yani şurası sıkıntı.
işte biraz hızlı kaptırman lazım.
Bak. Düşecek şimdi.
Çantaları var şu an.
Heh. Bak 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 bak. Helal olsun sana be. Helal olsun. İşte hard arazici. <laughs>
Motor, tam o motor da lastik yok.
Lastik yok işte.
Lastik evet abi, lastik olsa çok rahat durduğu yerde çıkar da.
Ulan Ali şaşırttın beni.
Çekti mi? Çekmemiş de olabilir ha.
Çektim çektim. Çektim.
Şarjı azdı.
Yo yo çekti, hala çekiyor.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of.
Senin uzun kum plajı. Bayağı uzun yani. Güzel bir yer. Şimdi buradan girersek orada kalır mıyız bilmiyorum ama o yüzden denemeden de bilemeyiz.
Evet, kesinlikle kalabiliriz. <laughs> Hiç denemesek de olur. Ali, dedim hiç denemesek de olur.
Yalnız sıcağı beni hiç fark etmez.
Ama ama ne var ki burada? Bir şey yok ki.
Bir şey yok mu?
Yok. Şey, şuraya gidelim dedim de oraya gidebilir miyiz ki? Ali, şuraya gidebilir miyiz?
Sanki oraya girersek batarız.
Başka yerden yol yok mu oraya?
Hayır hayır. Kum, direkt kum ya. Kum.
Hayır hayır. Bak orada bir tesis gibi bir şey var.
Yani var da bu şeyde e, yani hafif yer sert olursa
Bir devam et bakalım, belki şey yapabiliriz. Soldan devam et.
yukarı mı çıkıyor?
Ha, soldan soldan yukarıdan. Evet, buradan. Ama bir dakika. Dostum sakin ol ya. Ali buradan değil, yanlış girdin. Sağdan girecektin. <laughs> Bak köpekler uyardı seni. Ya bu Altın Kum plajının hemen ilerisinde şey var. Bir tane ufak bir ada var. Ee, plajdan o adaya yol var. Kum var yani. Oraya gitmeye çalışıyorum da. Belki ileriden oraya tekrardan bir giriş yapabiliriz. Yol deniyoruz aslında yani. Bakalım bulabilecek miyiz? Bakalım oraya ulaşabilecek miyiz? Bu tarz yerlerde böyle gezerken motorda diş lastik yoksa çok da fazla keyif vermiyor. Asfalttan da çıkmamak lazım. Çünkü her an kayma riski var. Allah'tan buranın yolu böyle şey değil. Çamur değil. Evet. Ali yolu kapatmışlar Ali. Evet. Bu yolda çıkmadı. Gidelim Ali. Yol yok. Baksana. Ene ne güzel bir kuşsun sen öyle. Oo, çok iyi. <laughs> Lan ne yapıyorsun sen? Oha ne güzel bir kuş. Cinsi ne acaba bunun?